Yukarıda var, çatıda da var, çatıda da var. Vurdum onu. Bak gösteriyor.
Vurdum. Düştü.
Bravo. Ben gittim.
Geldim. Oo, düştü düştü. Bu şey drone'a düştü. Drone'a düştü. İlk onu kaydını sana.
Çok güzelsin Servo. Çok güzelsin. Drone'u giderken gördüm abi. Kaydettim.
Abi önümde iki kişi var.
Aşağı
Aşağı atıyorum geri.
Birini aldım. Diğerini de aldım.
Bravo.
Bence kaç.
Alabilir miyim seni? Bir sene, bir saniye.
Bilmiyorum. Yok kaç.
Lan bravo lan.
Çok iyi.
Onu bitir ya. O orospu çocuğunu ölsen de bitir ya. Kendini kaldırır.
Amına koduğum çocuğu beni aldı bir de tekrar ya.
<laughs>
Bakın bakın.
Önümüze önümüze uçuyorlar.
Vurun şunu bir tane.
Vurdum bir tane vurdum. Onun üstüne inebilirsin. Arkanda bir tane daha indi, Ali, işaretledim.
Okey.
Asiktir ya, vuramadım ya.
Abi burada aldım.
Ali bize doğru kaç.
Abi.
Yok, yediler adamı.
Aa, düştü düştü düştü.
Bravo lan sana.
<laughs> Smoke işte rastgele sıkıyor mu?
Helal olsun sana.
Bir tane daha vurdum. Evet be.
Hayda.
Abi yapma.
Bak burada var, üstte var.
Geldi o air strike attı.
Onu da vurdum, onu da vurdum.
Ona da vurdum.
Oo, o da çok iyi, gelin.
Ona vurdum.
Lan ne olur biri gelsin bana.
Geldim.
Geliyorum abi, kurtaracağım.
Geldim ben.
Kurtaracağım.
Abi çok iyiydi ya. Bunu kayda alacağım ya.
<laughs> KD. Seni bırakmadık.
Thank you bro. Thank you.
Yaklaşınca portable atacağım.
Yukarı tuzak kurmuşlar.
Buradalar mı? Buradalar mı?
Evet evet evet.
Yiyorum.
İnme, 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 inme.
Hoppa.
İndim. Oğlum.
Scope açan var. Oğlum her yerden scope açıyor.
Beyler ben bunu kovalıyorum, bırakmadım. Oh man.
Abi. Abi onu aldım, şu beni aldı.
Kapattım smoke. Yok.
Abi yok ya.
Helal be.
Gelen var. Bitmedi.
Nasıl takım?
Üstümüzde çıkmış olabilirler. Üstümüzden çıkmış olabilirler. Gel abi. Önümde, önümde, önümde.
Aşağıdayım lan.
Helal be.
Aşağı düştüm kahretsin.
Lan.
Çık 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 çık. Sollu çık. Gel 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 gel.
Neredesin?
Gel gel.
Lan Alex sana helal olsun Alex. Sana helal olsun.
Kontrol center çatıda bakıyorlar. Gel yukarı çıkıp alacağız adamı. Burada Servo. Burada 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 burada. Gelecek daha bırakma. 3 takım beyler.
Aşağıda aşağıda.
Çok az, çok az, çok az. İyi.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Kaldır.
Thank you.
Oy.
Son takım beyler. 3'e 3'e 2.
Beni al, beni bayram.
Alacağım Alim'i. Alacağım Alim. Ben alırım.
Dur dur, aldım aldım.
Gitti gitti o gitti.
Maske de al.
Adam yukarıda. Düştü bu. Sağda. Good job guys.
Bravo lan. Bravo. Lan oğlum Alex sana helal olsun lan.
Victory!
<laughs>
Helal olsun lan
15
Abi.
sana.
vurmuşlar.
Abi.
Bravo Alex.
Alex 15 vurmuşsun
Ne yapayım?
Helal olsun oğlum.
lan. Yürü lan.
Helal olsun helal.
Full maç kayıt. Komutan Logar Show vardı.
Beyler sizi öpüyorum. Alex'im helal olsun kardeşim.
Öpüyorum eyvallah abi.
Kendine iyi bak.
Bravo.
Bravo beyler.
Eyvallah.
Geliyorum.
Alex helal lan.
10'da burada. Şey 11'de buradayım.
Abi, abi bilmiyorum nasıl oldu ya beyler.
Abi oldu işte ya. Bravo ya.
Komutan Logar Killer.
Killer.